Arkadaşlar merhaba. Basit yüzeydeki sheetmetal alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Öncelik olarak yeni bir assembly dosyası açıp onaylıyoruz. Açtığımız bu assembly dosyasının içerisine daha önce çizdiğimiz part bir parçamızı içeriye attıktan sonra yan yüzeyi olan bu yüzeyde in place part deyip yeni bir sketch açıyoruz. Bu açtığımız sketch üzerinde yeni bir çizim yapıp ölçülerini girip onaylıyoruz. Daha sonra yaptığım bu sketch'i saç metale çevirmek için sheet metal'in içerisinde bulunan sheetmetal on sketch komutuma tıklıyorum. Tıkladığım bu komutta flat shape olarak ayarlıyorum. Flat shape dedikten sonra otomatik olarak iki milimetre kalınlığında saç metali bana oluşturuyor. Onaylıyorum ve in place editing'den çıkıyorum. Daha sonra bu oluşturduğum parçanın aynısını karşı tarafa aktarabilmek için TopSolid'in patentli özelliği olan C T R L ve mouse'un sol tikiyle kopyalama özelliği olanı, olan özelliğini kullanarak diğer tarafa montajlayacağım. Kopyaladıktan sonra otomatik olarak beni assembly dosyasının içerisinde atıyor. Pozisyonlamayı yapmak için akıllı montajımı kullanıp öncelikle yan yüzeylerini birleştiriyorum. Ters çevirmek için bu şekilde yapıyorum. Daha sonra buradaki yüzeyleri birbirine sabitliyorum. Tekrardan ters çeviriyorum. Üst yüzeyleri de sabitlemek için seçiyorum. Parçam mavi olduktan sonra artık sağ sol oynamıyor, sabitlenmiş olduğu anlamına geliyor. Daha sonra pozisyonlamayı kapatıp parçamı tamamlamış oluyorum.